Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün T Y T Matematik'te yirmi dördüncü günde, yirmi dördüncü gündeyiz ve sizlerle işçi problemlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, önce ufak bir anlatımımızla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir işçi sekiz günde bir işi bitiriyorsa işçinin bir günde yaptığı iş demişiz. Eğer sekiz günde bitiriyorsa işçinin bir günde yaptığı iş nedir arkadaşlar? bir bölü sekizdir. bir bölü sekiz diyoruz arkadaşlar buna. Eğer işçinin e, hangi, kaç günde yaptığını bilmiyorsak A diye düşünüp bir bölü A diye devam etmemiz lazım bir günlük yaptığı işi arkadaşlar. İşin yarısını yaptığı süre nedir? sekiz günde tamamını yapıyorsa yarısını, yarısını dört günde yapmıştır diyoruz. sekizi ikiye böldüm direkt. dörttür diyorum arkadaşlar. Hemen e, şeye bakalım. Eğer iki kişi varsa ve birlikte iş yapıyorlarsa nasıl yorumluyoruz ona bakalım. Yiğit bir işi A günde, e, Mert aynı işi B günde bitiriyorsa aynı anda işi kaç günde bitirirler sorusunda arkadaşlar bunlara bir bölü A artı bir bölü B diyorum. İkisini topluyorum. Şu şekilde A artı B bölü A çarpı B. Bunu ters çeviriyorum arkadaşlar. Ters çevirdiğimde A B bölü A artı B aslında kaç günde tamamlıyorlarsa bana onu veriyor arkadaşlar. Kaç günde tamamladıklarını veriyor. Hemen sorusuna bakalım. Mesela Enes'in dört gün dört saatte yaptığı işi Yavuz on iki saatte yapmaktadır. Bu işi birlikte yaparlarsa kaç saatte tamamlanır demiş. Hemen diyorum ki bir bölü dört artı bir bölü on iki diyorum arkadaşlar. Paydaları eşitledim. üçe bir dedim. üç bölü on iki oldu. bir bölü on iki oldu. Topladım dört bölü on iki. Bunu da sadeleştirdim. bir bölü üç. Aslında diyorum bunu da ters çeviriyordum. üç saatte diyorum. Birlikte yaparlarsa üç saatte bu işi tamamlarlar diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir işçi bir işi yirmi sekiz saatte yapıyor. Bu işçi çalışma hızını dört bölü yedi oranında arttırırsa aynı işi kaç saatte yapar? Şimdi oran orantı kuracağız burada. Bu işçi çalışma saatini dört bölü yedi demiş. Ben o zaman ilk çalışma saatini yedi x diyeyim arkadaşlar. yedi x'in dört bölü yedi oranında arttırıyor. yedi x dört bölü yedi oranında arttırırsa ne olur arkadaşlar? dört x. dört x arttırıyor yani. yedi x artı dört x. Ne yapıyor arkadaşlar? Aslında hızını on bir x'e çıkardı. Şimdi normalde yedi x çalışma hızıyla yirmi sekiz saatte tamamlıyorsa arkadaşlar on bir x'te ne kadar tamamlar diyelim. Çalışma hızı arttıkça süre ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Daha hızlı çalışacağı için süre azalacak. O zaman ters orantı var. Yani şu şekilde bir orantı veriyorum. yedi x çarpı yirmi sekiz diyorum. Eşittir on bir x çarpı soru işareti. X'ler birbirini götürdü.
O zaman soru işareti ne kaldı arkadaşlar? Bunu yalnız bırakırsam yedi bölü yirmi sekiz, yedi çarpı yirmi sekiz bölü on bir kalmış oluyor. Bu da sadeleştirilmediği için yirmi sekizde yediyi çarpalım arkadaşlar. yüz doksan altı bölü on bir saat oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Mert bir işin beş bölü altısını on beş günde, Emre ise aynı işin iki bölü üçünü altı günde yapıyor. İkisi birlikte çalışırsa iki günde işin kaçta kaçını bitirirler demiş arkadaşlar. Kaçta kaçını bitirirler. Şimdi önce birlikte bu işi ne kadar sürede tamamlayacaklarını bulalım. beş bölü altısını on beş günde tamamlıyorsa tamamını kaçta tamamlar? altı bölü beş yaparız arkadaşlar. Ters çeviririz çünkü parçadan bütüne gidiyoruz. Sadeleştirdim. on sekiz günde aslında yapıyormuş Mert. Emre'ye bakalım. Emre de altı çarpı üç bölü ikiden dokuz günde yapıyormuş arkadaşlar. İkisi birleşirse kaç günde yaparlar? Önce onu bulalım. bir bölü on sekiz diyorduk. bir bölü dokuz. Paydaları eşitliyorum. Bu şekilde on sekizde. bir bölü on sekiz artı iki bölü on sekizden üç bölü on sekiz oldu. Aslında on sekiz bölü üç saatte tamamlıyorlardı. Bu da altı eder arkadaşlar. Yani bir işi aslında normalde altı, pardon saat diyorum, altı günde tamamlıyorlar. Bir işi altı günde tamamlıyorlarsa iki günde işin ne kadarını yaparlar arkadaşlar? İçler dışlar yapıyorum. bir çarpı ikiden iki. iki eşittir altı çarpı x diyorum arkadaşlar. Her iki tarafı altıya böldüm. X buradan ne oldu arkadaşlar? iki bölü altı. O da bir bölü üç yapar arkadaşlar. Yani aslında işin bir bölü üçünü bitirmiş oluyorlar iki günde arkadaşlar. Birlikte çalıştıkları zaman. Devam edelim. Eş güçte dört işçi bir işin tamamını altı günde bitiriyor. İşçiler beraber işe başladıktan sonra her gün bir işçi işten ayrılıyor. Sona kalan işçi tek başına devam ettiğine göre bu iş kaç günde biter? dört işçi bir işin tamamını altı günde bitiriyor demiş. Şimdi o zaman dört işçi altı günde bitiriyorsa bir işçi kaç günde bitirir dediğimiz zaman işçi sayısı arttıkça, azaldıkça süre ne oluyordu? Artıyordu. Yani aslında bir işçi normalde yirmi dört günde bir işi bitiriyor. Hepsi eş güçlü olduğu için demek ki her biri yirmi dört günde bir işin tamamını bitiriyorlar arkadaşlar. İşçiler beraber işe başladıktan sonra her gün bir işçi işten ayrılıyor. Şimdi ilk gün birlikte çalıştılar o zaman. Normalde bir işçi çalışsaydı neydi bir günde yaptığı iş arkadaşlar? bir bölü yirmi dört demiştik ilk maddemizde. E, dört işçi çalıştığına göre ilk gün üç bölü, şey dört bölü yirmi dört oluyor arkadaşlar ilk gün, birinci gün. İkinci gün bir işçi ayrıldı. Gene bir bölü yirmi dört çarpı bu sefer üç oldu. üç bölü yirmi dört. Üçüncü gün bir işçi daha ayrıldı. İki işçi kaldı geriye. Ne oldu arkadaşlar? iki bölü yirmi dört. Sonra Artık işçi tek kaldı. Şimdi işçi tek kaldığında bir bölü yirmi dört çarpı bir dedik. Çarpı x diyorum. Çünkü kaç günde bitireceğini bilmiyorum. X günde bitirdiği zaman bu işin toplamı ne olacak arkadaşlar? Yapılan iş yirmi dört bölü yirmi dört, yani bire tamamlayacak. Şimdi bunları toplayalım. dört bölü yirmi dört, üç bölü yirmi dört, iki bölü yirmi dört. Ne yaptı arkadaşlar? dokuz bölü yirmi dört eş, artı dedim. Şurası ne yaptı? X bölü yirmi dört yaptı arkadaşlar. Eşittir dedim. bir olacak değil mi? Yani yirmi dört bölü yirmi dört olacak arkadaşlar. O zaman x bölü yirmi dört ne oluyor? Bunu karşı tarafa atarsam yirmi dört eksi dokuzdan on beş bölü yirmi dört oluyor. Buradan x aslında neymiş arkadaşlar? on beştir diyoruz. Tek kaldığı zaman devamını bu iş kaç günde biter? Kaç günde biter arkadaşlar? on beş günde buradan şey yaptı. Sonra kadar, bu iş kaç günde biter? Toplamda kaç günde bitiyor arkadaşlar? bir, iki, üç. üç günde buradan yedik. on beş artı üçten arkadaşlar. Toplam on sekiz günde bu iş bitiyormuş arkadaşlar. Devam edelim. Safiye ile Elif bir işi birlikte dokuz günde bitiriyorlar. Elif üç gün, Safiye beş gün çalıştığında işin yedi bölü on beşi bittiğine göre Elif işin tamamını tek başına kaç günde bitirir? Şimdi Safiye'ye diyelim ki x günde bitirsin. Elif de y günde bitirsin arkadaşlar. Şimdi birlikte dokuz günde bitiriyorları biz nasıl gösteriyorduk? bir bölü x artı bir bölü y eşittir. Aslında bir bölü dokuz oluyordu değil mi arkadaşlar? Hani ters çeviriyorduk, dokuz diyorduk. Aslında bir bölü dokuz. Bu birinci denklemim. İkinci denklemimde şu üç gün çalıştığı zaman Elif. Elif ilk bir gün çalıştığında bir bölü y'ydi. üç gün çalıştığında üç ile çarpıyorum. Bu da beş bölü x mi oldu? beş gün beş çarpı bir bölü x'ten beş bölü x. Bu da eşittir yedi bölü on beş mi arkadaşlar? Tamam. İki denklemim gördüğünüz gibi oluştu. Ben neyi bulacağım? Elif'i, y'yi, yani y'yi bulacağım. Y'yi bulacağıma göre arkadaşlar ben o zaman x'i e, yok etmem lazım. Bunu beş ile çarptım. Ne oldu arkadaşlar? Tamam. beş bölü x artı beş bölü y eşittir beş bölü dokuz oldu. altı da şöyle şu şekilde yazdım. Tekrar düzenledim sadece. yedi bölü on beş oldu değil mi arkadaşlar? Ben bunları çıkartıyorum o zaman. Şunlar birbirine götürdü. beş bölü y eksi üç bölü y oldu. Bu da beş bölü dokuz eksi yedi bölü on beş oldu arkadaşlar. Paydaları eşitleyelim. dokuza on beş diyelim arkadaşlar. dokuza on beş diyelim. iki bölü y eşittir. Şurası on beş olacak. Yanlış yazdım. Şurası dokuz olacak arkadaşlar. on beşe dokuz. on beş ile çarptık arkadaşlar. Ne oldu? yetmiş beş.
bölü yüz otuz beş eksi altmış üç bölü yüz otuz beş oldu arkadaşlar. Bunu da düzenlersem ne olur? yüz otuz beş on iki oldu. on iki bölü yüz otuz beş. iki bölü y ne oldu arkadaşlar? on iki bölü yüz otuz beş. Bunu da sadeleştirdim. altı oldu. Yani altı y eşittir yüz otuz beş ise y ne oldu arkadaşlar? yüz otuz beş bölü altı. Bunu da sadeleştirdik üç ile. Ne oldu arkadaşlar? yüz otuz beş üçe böldüm. kırk beş bölü iki. Yani yirmi iki buçuk mu oldu arkadaşlar? Aslında Elif bir işi yirmi iki buçuk günde bitiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Emre, Selim ve Ferit bir işi sırasıyla sekiz, on altı ve on iki günde bitirebiliyor. Birlikte işe başladıktan iki gün sonra Ferit işi bırakıyor. Ferit'ten bir gün sonra da Selim işi bırakıyor. Buna göre geri kalan kısmı Emre tek başına kaç günde bitirir? Hemen yazalım. Emre'ye diyorum arkadaşlar sekiz. Selim o zaman ne oldu arkadaşlar? on altı. Ferit de on iki günde bitiriyormuş arkadaşlar. Şimdi iki gün sonra da iki gün bunlar birlikte çalışıyorlar o zaman. iki çarpı bir bölü sekiz artı bir bölü on altı artı bir bölü on iki. Ne demiştik? Bir günde çalıştıklarını bu şekilde gösteriyorduk. Paydalarını eşitleyelim arkadaşlar kırk sekizde. altı, üç ve dört oluyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? iki çarpı altı artı üç artı dört bölü kırk sekizden iki çarpı e, şurası dokuz, on üç bölü kırk sekiz oldu. Burası aslında yirmi altı bölü kırk sekiz oldu arkadaşlar. Sonra iki gün sonra Ferit işi bırakıyormuş. Ne yapıyor? Emre bir, e, Ferit'ten de bir gün sonra Selim. Önce bu ikisi bir gün çalışıyorlar o zaman. Emre ile Selim. Yani bir bölü sekiz artı bir bölü on altı. Bunun da paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Şimdi bu kırk sekiz ya. Bunu da kırk sekize eşitleyelim arkadaşlar. altı, e, üç dedik. Ne oldu? dokuz bölü kırk sekiz oldu arkadaşlar. Sonra bu da ayrılıyor. Yani kim ayrılıyor? Selim de işi bırakıyor ve Emre tek kalacak. Şimdi bu iki durumda topladığımız zaman işin tamamı ne kadar iş bitirmiş oluyorlar? otuz beş bölü kırk sekizini bitirmiş oluyorlar. Ne kadarı kalıyor? on üç bölü kırk sekiz kalıyor arkadaşlar. İşte bu on üç bölü kırk sekizi kim bitirecek? Emre. Emre normalde bir işin tamamını sekiz günde bitiriyorsa on üç bölü kırk sekiz günü kaç günde bitirir diyoruz. Şimdi ne oldu burada? Orantıya baktığımızda iş azaldı. Günde o zaman ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Bir doğru orantı var. İçler dışlar yaptım o yüzden. X eşittir sekiz çarpı on üç bölü kırk sekiz dedim. Bunlar da gitti altı. on üç bölü kırk, on üç bölü altı günde işi geri kalanını Emre tek başına bitirir diyoruz arkadaşlar. Devam ettim. üç usta ve dokuz çırak bir işi üç günde bitiriyor. Aynı işi beş usta ve on iki çırak ise iki günde bitirebildiğine göre bu işi bir usta Tek başına kaç günde bitirebilir? Hemen ustaya A diyelim arkadaşlar. Çırağa da B. üç usta yani ne oldu? bir bölü A artı bir bölü A artı bir bölü A. Yani üç bölü A mı yaptı arkadaşlar? Aynı mantığı dokuzu için de yazacağız. O zaman dokuz bölü B mi oldu arkadaşlar? Yani üç çıra, üç usta artı dokuz çırak bir işi üç günde bitiriyorlarsa bunları bölü olarak yazdığım için burası ne oldu? Aslında işin bir bölü üçünü bir günde bitirmiş oldular. Buraya bir günü yazdığım için ben bu şekilde oranlıyoruz. Aynı işi beş usta ve on iki çırak ise iki günde bitiriyor. Gene aynı mantık. Bu sefer beş usta on iki çırak arkadaşlar. bir bölü iki. Bana neyi soruyor? Ustayı soruyor. A'yı soruyor yani. Benim o zaman B'yi ne yapmam lazım arkadaşlar? Yok etmem lazım. Onu da şöyle altına yazalım. B'yi yok etmem için ne yapmam lazım? Bunları götürmem için on iki, dokuz nedir arkadaşlar? otuz altı dersek. on ikinin otuz altı olması için bunu üç ile genişletsem, bunu da dört ile genişletsem, hatta eksi dört ile genişletsem ne olur arkadaşlar? on beş A bölü A artı otuz altı bölü B eşittir üç bölü iki oldu arkadaşlar. Bunu da genişlettim. Eksi on iki A eksi otuz altı B eşittir eksi dört bölü üç mü oldu arkadaşlar? Toplarsam bunları taraf tarafı ne oldu arkadaşlar? Bu ikisi birbirine götürdü. Geriye ne kaldı? üç bölü A kaldı burada. üç bölü A eşittir üç bölü iki eksi dört bölü üç kaldı arkadaşlar. Yani bunu üç ile bunu iki ile genişlettim. Ne oldu o zaman? dokuz bölü altı eksi sekiz bölü altıdan bir bölü altı mı oldu? üç bölü A arkadaşlar bir bölü altı ise hemen içler dışarı yaptım. A buradan ne oldu arkadaşlar? A da on sekiz olmuş oldu. Yani usta bir iş tek başına kaç günde bitirebiliyormuş arkadaşlar? on sekiz günde bitirebiliyor deriz. Devam edelim. Bir işçi iki işçiden biri, bir işi iki işçiden biri diğerinden beş gün önce bitiriyor. Hızlı çalışan işçinin günlük kazancı diğerinden yüzde elli fazladır. İkisi de kendi başlarına işi yaptıklarında ikisi de eşit ücret aldığına göre hızlı çalışan işçi işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi hızlı yavaş diyelim o zaman. Hızlı çalışan beş gün daha önce bitirdiğine göre o zaman yavaşa hızlıya x dersem bu daha fazla günde bitirecek. Doğru mu arkadaşlar? X artı beş günde bitirecek. Günlük kazançları ise e, hızlı çalışan iş, işçininki diğerinden. Yavaşa yüz x diyelim o zaman. E, yüz x bundan yüzde elli fazla ne demek? Yani elli x daha fazla, yarısı kadar daha fazla. Yani yüz elli x mi alıyor o zaman? A diyelim.
Daha fazla para alıyor arkadaşlar. Şimdi ikisi de kendi başlarına iş yaptıklarında bu gün sayısı, bu da günlük para sayı para. O zaman bu ikisini çarptığım zaman ne olacak arkadaşlar? Kazandıkları para. Burada kazanılan paranın ne oluyor? yüz elli A X oluyor. Burada ne oluyor arkadaşlar? Şunu şöyle şöyle paranteze alayım. Dağıtayım bunu. yüz A X artı beş yüz A oldu arkadaşlar. İki ücret de birbirine eşitse bunları eşitlerim o zaman. Hepsinde A var gördüğünüz gibi. Yok ettim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? yüz elli x eşittir yüz x artı beş yüz kaldı. Bunu da karşıya attım. elli x eşittir beş yüz kaldı. Her iki tarafı elliye böldüğümde arkadaşlar x eşittir ne oldu? on olmuş oldu. Peki bana neyi soruyordu? Hızlı çalışan işçi işi tek başına kaç günde bitirir? X günde bitirir demiştik. Yani cevabımız on oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Aynı boydaki iki mumdan biri on iki saatte, diğeri on beş saatte erimektedir. Aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra biri diğerinin üç katı olur demiş. Şimdi x saatte bu işi bulacağız zaten. Şimdi biri diğerinin diyor ya, hangisi daha önce yavaş yavaş azalır ona bakacağız. Şimdi bu on iki saatte, bu on beş. Bu daha yavaş yavaş eriyecek. O zaman bu daha büyük olacak, yani üç katı olacak olan bu. Şimdi kimin üç katı olacak? Bunun üç katı olacak. O zaman x saatte bu mum on iki saatte yanan, yani on iki saatte eriyen mumun ne kadarı kalır? Bir tam diyorum. Bir tamdan. X saatte yanacağı için x bölü on iki diyorum arkadaşlar. Hani şöyle düşünün. bir bölü on iki bir saatte yandı. X saat dediğimiz için x bölü on ikisi yanmış oluyor. Burası geriye kalan. Bunun üç katı olacak kim? Bu on beş saatte yanan, yani bir eksi x bölü on beş arkadaşlar. Bu denklemi kurduktan sonra zaten gerisi kolay. Dağıttım. üç eksi üç x bölü on iki dedim arkadaşlar. bir eksi x bölü on beş dedim arkadaşlar. Bunu bu tarafa attım. üç eksi bir oldu. Şurası da üç x bölü on iki eksi x bölü on beş oldu. Bunu da sadeleştirdim. X bölü dört eksi x bölü on beş oldu arkadaşlar. iki eşittir dedik değil mi? Şurasını on beş, on dört ile şey burayı da dört ile genişletirsem ne oldu? on beş x eksi dört x bölü altmış olmuş oldu. Bunu da düzenlersem iki eşittir on bir x bölü altmış, içler dışlar yaptım. on bir x eşittir yüz yirmi ise x buradan ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi bölü on bir olmuş oldu. Yani yüz yirmi bölü on bir saat sonra biri diğerinin üç katı olurmuş arkadaşlar. Devam edelim. İki musluktan biri boş havuzu on iki saatte, diğeri ise on sekiz saatte dolduruyor. Musluklardan biri üç, diğeri dört saat açık bırakılırsa havuz en çok hangi oranda dolar?
Şimdi kimi üç saatte açık bırakacağım, kimi dört saat açık bırakacağım. Şöyle düşünelim. Biri on iki saatte dolduruyor, biri on sekiz saatte dolduruyor ise on iki saatte dolduran nedir arkadaşlar? Daha hızlı dolduruyordur değil mi? Daha hızlı doldurduğu için ben bunu dört saat açık bırakırım. Bunu da arkadaşlar üç saat açık bırakırım. Daha çok dolması için arkadaşlar. Şimdi buna göre e, en çok hangi oranda dolar? Şimdi dolma miktarını bulacağım. Ne olacak arkadaşlar? on iki saatte dolan normalde saatte bir bölü on iki dolduruyorsa dört saatte dört bölü on iki artı bu da üç saat açık bırakıldı. üç saat çarpı bir bölü on sekiz diyorum. Yani ne oldu? dört bölü on iki artı üç bölü on sekiz oldu arkadaşlar. Sadeleştirdim. Bunu da kendi arasında sadeleştirdim. bir bölü üç artı bir bölü altı oldu. Bunu da ikiye bir yaptım. iki artı bir bölü altıdan üç bölü altı. üç bölü altıyı da sadeleştirdik arkadaşlar. Aslında en çok bir bölü iki oranında demek ki dolarmış arkadaşlar diyoruz. Devam edelim. Bir musluk bir havuzun üç bölü beşini on beş saatte doldurmuştur. Buna göre akan su miktarı yedi bölü sekiz oranında arttırılırsa havuzun kalan kısmı kaç saatte dolar? Hemen bakalım arkadaşlar. on beş saatte dolduruyorsa tamamını bulmak için ne yapıyorduk? Bunu ters çeviriyorduk. Şu şekilde. O zaman dedim ki yirmi beş. Akan su miktarı yedi bölü sekiz oranında arttırılırsa. Şimdi yirmi beş saatte dolduruyor. Akma süresi de bir diyelim arkadaşlar. Yani bir bir aktığını düşünelim. Hatta neyse bir diyelim. yedi bölü sekiz oranında artırılırsa birin yedi bölü sekiz ne yapar arkadaşlar? on beş bölü sekiz. Yani artık on beş bölü sekiz akacak. on beş bölü sekiz akarsa diyor. Havuzun kalan kısmı kaç saatte dolar? Şöyle x diyelim. Ne oldu arkadaşlar? Havuzun akma süresi arttı. Akma süresi arttığı için süre ne olur arkadaşlar? Azalır. Burada bir ters orantı var. O zaman orantıyı bu şekilde kuruyorum. Yani yirmi beş çarpı bir eşittir yirmi beş. O da eşittir x çarpı on beş bölü sekiz diyorum arkadaşlar. Bunları da sadeleştirdim. beşe. beşi sadeleştirdim. beş. beşi sadeleştirdim. üç. Yani ne oldu? beş eşittir üç x bölü sekiz. Bir daha içler dışlar yaptım. kırk eşittir üç x oldu. X buradan arkadaşlar ne oldu? kırk bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Yani aslında kırk bölü üç saatte dolu dolar diyebiliriz ama e, kalan kısmını kalan kısmı diyor değil mi? Orada da bir hata yaptık. Şimdi kırk bölü üç tamamını doldurması. Kalan kısım ne kadar kalmış arkadaşlar? üç bölü beş. beş bölü beşten üç bölü beşi çıkardık. iki bölü beşi kaldı. O zaman iki bölü beşini ne kadar da doldurur? kırk bölü üç çarpı devam ediyorum. iki bölü beş direkt çarpıyorum arkadaşlar. seksen bölü da şöyle sadeleştirelim. sekiz diyelim. on altı bölü üç saatte doldurur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, x ve y tam sayılardır. Bir işi Cem x saatte, Deniz ise y saatte yapmaktadır. İkisi birlikte bu işi on sekiz saatte yaptıklarına göre y en çok kaç olabilir demiş. Normal düz mantıkta gidiyorum arkadaşlar. Diyorum ki bir bölü x artı bir bölü y nedir arkadaşlar? bir bölü on sekiz demiştik. Y en çok kaç olabilir? Şimdi o zaman ben y'yi yalnız bırakayım. bir bölü y diyeyim eşittir bir bölü on sekiz eksi bir bölü x diyeyim arkadaşlar. Sonra paydalarını eşitleyeyim buranın dedim. Ee, şuraya bakıyorum. bir bölü y'ye arkadaşlar. Her tarafı ters çevireyim tamamen. Şu haline gelsin. Şimdi bu ifadenin aslında en çok kaç olabileceğine bakıyorum. Normalde burada on sekiz olmasaydı direkt on sekiz olacaktı değil mi arkadaşlar? O zaman ben diyorum ki on sekiz x'i x eksi on sekize böleyim. Sanki tam on sekiz varmış gibi. Buradan ne kadar arkadaşlar? on sekiz x çıktığı zaman on sekiz x eksi on sekiz çarpı on sekiz değil mi? Bunu da çıkartırsam şunlar birbirini götürür arkadaşlar. Burada ne kadar arkadaşlar? on sekiz çarpı on sekiz kalmış olur. Bunu buna tam böldüğüm zaman arkadaşlar. Değil mi? O zaman ben bunu şu şekilde yapıyorum. Y eşittir diyorum. on sekiz x eksi, sanki bu on sekiz katıymış gibi, hatta direkt şöyle on sekiz ile aslında şunu genişlettiğimi düşünelim yani. Buraya bunu ekledim ama buranın tamamının on sekiz x olması gerektiği için tekrar artı on sekiz ekledim. Bunu niye yaptım? Şurası nedir arkadaşlar? Tam olduğu için direkt on sekizdir. Eksi artı diyorum pardon. Şurası da on sekiz çarpı on sekiz bölü x eksi on sekizdir arkadaşlar değil mi? X eksi on sekiz. Şimdi bu ifadenin alabileceği en büyük değer, yani y'nin alması için bu ifadenin de en büyük değerini alması lazım. Paydayı ne vermeliyim ki en büyük alsın arkadaşlar? Payda bir olursa eğer cevabım maksimum olur. O zaman x'e on dokuz versem cevabım maksimum olacak yani. on sekiz artı on sekiz çarpı on sekiz bölü bir olacak. Burası maksimum değerini alacak. on sekiz artı on sekiz çarpı on sekiz de y'nin alabileceği en büyük değer olacak. on sekiz ile on sekizi çarptık arkadaşlar. üç yüz yirmi dört etti. on sekiz artı üç yüz yirmi dört ne yapar arkadaşlar? üç yüz kırk iki yapar. Yani y en çok kaç olabilirmiş arkadaşlar? üç yüz kırk iki olabilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
A büyük B büyük C, şey A küçük B küçük C olmak üzere üç işçi bir işi sırayla A, B, C saatte yapmaktadır. Üçü birlikte bu işi on iki saatte yap- yaptıklarına göre Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş arkadaşlar. Şimdi böyle büyüklük sayıları verdiği zaman üçü birlikte sanki hepsi aynıymış gibi düşünelim arkadaşlar. Hepsi A'mış gibi düşünelim mesela. Üçü birlikte çalışsalardı ne olacaktı? bir bölü A artı bir bölü A artı bir bölü A eşittir bir bölü on iki olacak değil mi arkadaşlar? O zaman diyorum ki üç bölü A eşittir bir bölü on iki olacaktı. Eğer bunlar birbirine eşit olsaydı A ne olacaktı? on iki çarpı üçten otuz altı olacaktı arkadaşlar. Ama C, şurası C olacak. C'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Yani C ne olacak o zaman arkadaşlar? C diyelim. C ne olacak? Bunlardan büyük olduğu için arkadaşlar C sayısı otuz altıdan daha büyük bir sayı olacak. O zaman diyorum ki en küçük otuz yedi değerini alır diyorum. Aslında ne yapıyorum? Hepsini eşitmiş gibi düşünüyorum. Cevap buluyorum. Sonra C en büyük oldukları en büyük olduğu için o otuz altıdan yani ne olabilir bir büyük? otuz yedi olabilir. Diyorum ki o zaman en küçük otuz yedi değerini alır diyorum tam sayı olarak. Diyerek arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.